Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosu daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size söz verdiğim gibi hazine avı etkinliğine gireceğim ve oradaki kolyeleri bulmaya çalışacağım. Hemen hazine avını açıyorum arkadaşlar. Hazine avı etkinliğinde muhteşem bir ejder var biliyorsunuz. Hemen şu facecam'i şuraya alacağım. Güzel görün diye hemen buradan dönüştürüyorum yatay bir şekilde ve bu ejdere göz atmak istiyorum. Sandık muhafızı ejder arkadaşlar istiyoruz. Buradaki sandık muhafızı ejderi almayı dört gün yirmi bir saati kalmış ve şimdi bakalım inşallah elli tane kolye çıkartırız. Çıkartamasak da yapay gözü almak isterim arkadaşlar. kırk tane kolyeye burada turuncu engerek ejder ve kırmızı pullu ejder bende mevcut olan ejderlerden, yani bunlara gerek yok. Bunların ikisi arasında seçim yapacağız. Bakalım, umarım elli kolye alırsak kesinlikle sandık muhafızını alırım. Şu an arkadaşlar on tane kolyemiz var. Bakalım haritaya da açacağız hep birlikte. Şimdi bu videoyu arkadaşlar sizden bir tane abone, bir tane like istiyorum ve videoda sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Gelişmeler önemli. Haydi bakalım şimdi geçen bölümde ağaçların içinde çıkmıştı. Şimdi ben yineden bir tekrardan köşelerden başlayacağım arkadaşlar. Haydi bakalım, bol şans dileyin, köşelerden gelirse çok güzel olacak gerçekten. Köşelerden gelmeli. Bakalım ağaçların içine demiştik en son. Suyu takip ediyorduk arkadaşlar. Suyun içinde en son çıkmamıştı. Toprak kısmına dönmüştü kolye. Şimdi öncelikle bunu bir test edeceğim. Toprak kısmında mı yoksa hala suyun içine mi, yoksa o bir seferlik bir şey miydi? Toprakta çıkması, ağaçta çıkması. Bakalım şimdi denemelerimizi yapacağız arkadaşlar. Toprakları bastım. Çok fazla çıkmadı. Bakalım şimdi sudan devam edeceğim. Tamam, bunu saymayın. İlk tur arkadaşlar sıkıntı biliyorum. Nerede çıkmasını görmemiz gerekiyor ve Uğur'u bulduk. Bakalım, haydi bakalım nerede çıktı? Tam böyle suyla toprak arasında bir yerde çıktı. Çok tehlikeli bir yerde çıktı ya. Gerçekten çok tehlikeli bir yerde çıktı. Olmaz böyle şey. Köşelerden bir tane ver. Arkadaşlar bakalım bu kadar kürekle ne kadar kolye çıkartacağız? on bir oldu arkadaşlar. Bizim çok fazla kolye ihtiyacımız var. Arda arda çıkması gerekiyor. Hem de hızlı bir şekilde harcamamız gerekiyor kolyelerimizi. Bakalım arkadaşlar. Doğrusu küreklerimizi devam edelim. Şuradan hemen suyu takip ettim. Burada mağaranın içine çık. Hmm, çok zor ya. Gerçekten bu oyuna bayağı bir kürek biriktirmek gerekiyor. Nerede çıkabilir ya? Şurada mı çıkar acaba? Bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten şurada tamamlayalım. Şuradaki köşeyi de açalım şimdi. Biraz sıkıntılı gidiyoruz. Hmm, arkadaşlar gördüğünüz gibi ağaç da çıktı. Ağaçlara dikkat. Şu ağaçta çıkması gerekiyor. Çıkmadı. Aynı ağaca bastım. Şunda mı çıkacak? Bakalım ağaçların hepsini çıkacak, basacağım. Köşelerde çıkacak bu sefer ya. Bir tane köşede verecek şimdi. Bakalım şimdi verecek mi? Vermiyor. Köşeden de vermiyor. Bakalım ağaçlara devam arkadaşlar. Ağaçlara basmaya. Keşke ağaçlardan devam etseydik. Bakalım hızlı bir şekilde ağaçları tıklıyorum. Kolyeyi almaya çalışacağım. Çok ağaç var ya. Gerçekten çok ağaç var. Hangi birine tıklayacağız bilmiyorum ama hepsini açacağız. İnşallah inşallah kolyeler gelir. Bakalım köşeden yine gelir mi? Hmm. Zorlanıyoruz biraz.
<laughs> Arkadaşlar şans dileyin derken çok zor, çok fazla açtık arkadaşlar. Gerçekten burada çıktı ama boş çıktı. Köşeden vermesi gerekiyor. Teklerde almam gerekiyor arkadaşlar. Tekte kazanırsam iyi olacak. Tek. Ah, gelmedi yine ya, gelmedi gerçekten. Tek de isterdim çıkartmak ama gelmiyor. Şimdi random atacağım, yapacak bir şey yok. Şu an tam olarak bilmiyorum. Ne güzel güzel gitmiştik oysa ki ilk başlarda on tane kolye çıkardık. Bakalım şimdi yine burada su ve toprak arasında bir yerde çıkıyor. Bu çok tehlikeli arkadaşlar. Ya toprakta çıkacak ya da suda çıkacak. Bu sefer çok iyi oluyor. Ama şimdi burada hem toprak hem suda hmm, bilemiyorum yani. Köşeden de vermiyor gördüğünüz gibi. Haydi bakalım. İnşallah yakalarız ya. Şu ejderi çok istiyorum ya. Gerçekten sandık muhafızı ejderini almak istiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Kimler aldı acaba? Merak ediyorum. Söyleyin bana yorumlarda yazın arkadaşlar. Şimdi devam edelim bakalım şimdi. Yavaştan yavaştan. Şu ağacın içine çok çıkıyor aslında ya. Bakalım çıkacak mı yine? Çıkmadı. Tam köşeye bastım. Göletin içinde mi çıkacak? Gölün içine çıktı ya. Gördünüz mü arkadaşlar? Gölün içine tam ortada çıktı. Şelalede çıkar mı? Hemen şelaleye basıyorum arkadaşlar. Güzel bir tane şelale çıktı karşıma. Hemen şu şelaleyi tamamen açacağım. Kesinlikle burada bir yerde olması gerekiyor. Haydi köşeden mi vereceksin yoksa bana? Keşke köşeye bassaydık. Keşke köşeye bassaydık ya. Aga be. Hmm. Unuttuk bazen. Bir daha köşeden. İşte bu. Sürekli köşeden verse ya. Baga girse ya. Bu köşeden ver bu sefer de. Taşlara basıyorum. Bilerek bakalım şu köşeye basmadım. Tamam, şu köşelerden vermiyor şimdi. İki defa köşeden verdi. Kesinlikle ortadan verecek şu an arkadaşlar. Dikkatli olmamız lazım. Bazı arkadaşlarımız güzel taktikler de verdi bana. Gerçekten onlara da çok teşekkürler ediyorum. Ama hepsini deniyorum arkadaşlar. Maalesef ki olmuyor gördüğünüz gibi. Köşeler, möşeler, her şeyi deniyorum elimden geldiği kadar. Ama yok, çıkmıyor. Çıkmayınca da yakalayamıyoruz arkadaşlar. Hmm, çok zor. Altta mı üstte mi sizce? Bakalım altı komple açacağım artık. Yapma bak, bunu hiç sevmiyorum. Sonda çıkartmayı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Ağaçların burada çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi köşelerden bir daha verirse çok iyi olacak arkadaşlar. Üst üste köşeden verdi. İşte bak bunu istiyoruz. Bir daha bir daha lütfen bizi köşelerden mahrum bırakma. Oydo, keşke tekrardan orayı bassaydık. Çok güzel, köşeden iki tane köşeden verdi. Şimdi ağaçlardan belki veririz. Tekte yakalarsam bunu çok güzel. Şu an köşeden vermeyecek, eminim buna arkadaşlar. O yüzden de köşeye basmak istemiyorum. Bakalım. Ya yine içimde kaldı ya. Basacağım şu köşelere ya. <laughs> Şu köşeler açılsın ama vermeyecek muhtemelen. Dedim ben size, vermeyecek. Şimdi ağaçlara bir gidiyoruz arkadaşlar. Ağaçlardan bakalım çıkacak mı? Hemen buradan deniyoruz ve şelalenin içinde. Tamam, fena değil. beşte beşte beş altı tane yaptık, çıktı. yüze düştü arkadaşlar. Bakalım şimdi az kaldı. Burada yüz tane de devam edeceğiz. Şimdi bakalım şimdi oyda çok güzel köşelerden vermesi on numara beş yıldız. Köşeler köşeler, seviyoruz şu köşeleri. Ver bir daha köşeden.
<laughs> Verseydi güzel olacaktı ya. Gerçekten güzel olurdu. Bakalım ne yapacağız şimdi? Ağaçlardan devam edeceğiz. Bakalım arkadaşlar, doksan yedi tane oldu. Güzel. yirmi üç. Alır mıyız sizce ya arkadaşlar? En azından şu kırkı tamamlasak çok iyi olur. Daha süremiz var. dört gün süremiz var. Elimden geldiği kadar yapıyorum arkadaşlar. Gerçekten yapıyorum buradaki görevleri ama yapacak da bir şey olmuyor. Eğer çıkmazsa çıkmıyor. Çok fazla boş attık. Hem de üst üste gelmesine rağmen gerçekten çok güzel çıktı. Ona da şimdi bir şey diyemeyeceğim. Dragon Mania buradan arkadaşlar. <laughs> Bazen suçluyoruz Dragon Mania'yı ama bazen de olmuyor. Olmayınca da olmuyor arkadaşlar. Bakalım şurada çıkar mı? Haydi. Haydi bizi yanıltma. Bizi mahcup bırakma. Gel bize şu kolye seksen üç az kaldı arkadaşlar. Gerçekten çok az kaldı. Haydi devam ediyoruz. Şu kolyeleri tamamıyla bir açalım arkadaşlar. Sonra tekrardan ben kasacağım. Bak bu çok kötü oluyor. En sonda yakalanmamız çok kötü oluyor. Taş ve su arkadaşlar. Taş ve su. Hemen burayı tekrardan bastım. Köşe. Lütfen bir köşe. Köşe beni kurtarır. Lütfen bir köşe. Gelsin bir köşe. Gelmedi köşe. Aga be. Taş. Şurada taş var. Arkadaşlar burada da bir taş var. Ağaca bastık yanlışlıkla. Taş. Taşa bastık. Şuradan devam edelim arkadaşlar. Bakalım gelecek mi hazine avını? Siz nelere yaptınız merak ediyorum arkadaşlar. Son günler artık hazine avında çıkardık çıkardık çıkaramadık. Hmm, kötü olur. İşte bak buradan aşağıdan geldi. Boş bir yerde geldi. Hmm, tam köşenin yanındamış arkadaşlar. Köşenin yanındakilerini de mi açsak acaba bundan sonra bilemiyoruz. Bakalım şimdi köşelerden gelmedi. Köşe yanlarını bir açalım arkadaşlar. Köşe yanlarını açalım. Tamam böyle yapalım. Biraz garanti alalım işi. Tamam köşe yanlarını açtık. Köşe yanlarında yok. Şimdi nerede olabilir? Hmm, bir üstünden açalım arkadaşlar. Köşeden tekrardan köşeden bir üst yok. O da yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tamam köşeleri tamamlayacağım. Köşeleri tamamlayacağım arkadaşlar. Komple çerçeve yapacağım. Ondan sonra bakacağız duruma göre. Zaten ne kaldı ki? kırk dokuz kaldı. Aga be tam ortadaymış. Tam ortadaymış arkadaşlar. Bilemezdik, bilemezdik. Gerçekten bilemezdik. Hadi köşeler kurtarır bizi. Biraz daha köşeden vermesi gerekiyor bize. Arkadaşlar arda arda kolye verirse çok güzel olur. Let's go. Taş. Hmm, veremedi. Bekliyoruz. Umarım yakalarız arkadaşlar. Haydi devam edelim bakalım. Çok az. otuz dokuz tane kürek kaldı arkadaşlar. Siz kaç tane kolye topladınız? Yorumlarda lütfen bana bir belirtin arkadaşlar. Ben mi yanlış oynuyorum bu oyunu? Yoksa bir sıkıntı var arkadaşlar. Ben hiç böyle en üstteki seviyedeki ejderi alamadım nedense. Neden böyle oluyor bilmiyorum. Bakalım aga be. Artık umudumuzu tükettik. yirmi altı ama dört günümüz daha var arkadaşlar. yirmi yedi. otuzda bıraksak keşke. otuz olur mu sizce? otuzda olursa son yirmi kolyem kalıyor. Belki bir ihtimal. Bir ihtimal olabilir. otuz, otuz arkadaşlar. üç kolye lazım şu an. Haydi lütfen üç kolye ne olur.
yirmi üç kulemiz, e, küreğimiz kaldı. üç kolye gelir mi yirmi üç kolyeden arkadaşlar? Kürekten. Haydi bakalım şimdi hemen devam. Devam lütfen. Hızlı bir şekilde. Son on yedi. on altı. Ver artık, ver artık. on altı. Tekte gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Tekte gelmesi gerekiyor. Oyda. Son on bir arkadaşlar. Son on birde iki tane bulmamız gerekiyor. otuza bırakırsak çok güzel olur. Artık bir köşeden alırım ya, bir köşeden. Ne olur. Ne olur ki bir köşeden versen. Vermedi arkadaşlar. Köşeden de vermedi. Zor. Bir tane bulsam yine yirmi dokuz olur arkadaşlar. Gelir mi sizce? Bulabilir miyiz bilmiyorum. Ağaçlara tıkladım. Şans, çok şans olmaması lazım şu an. dört kolyem kaldı arkadaşlar. dört kolye ortaya bastım. üç. Ee, köşeye bastım. iki. Son bir. Son. Bastım. Yok artık arkadaşlar. Yok. Gelmedi. Gördüğünüz gibi burasından yirmi sekiz tane topladım. Yani burada tam olarak otuz tane toplasaydım en azından güzel olacaktı. Olmadı. Yapacak bir şey yok şimdi. Daha dört günümüz, dört gün süren var arkadaşlar. dört gün süre içinde benim burada tam tamına yirmi iki tane kolye toplamam gerekiyor. yirmi iki kolye çıkar mı bilmiyorum. Bakacağım duruma göre arkadaşlar. Elimden gelen her şeyi yaptım ve eğer alabilirsek o ejderi çok güzel olur. Olmasa da yapay göz ejderi alırız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar ben de burada yavaştan da videomun sonuna gelmek istiyorum. Zamanımızı doldurup umarım beğenmişsinizdir. Hazine avı sözü vermiştim size ve hazine avında videosunu çektim. Haydi bakalım Dragon Mania devam. Diğer oyunlara da devam edeceğiz arkadaşlar. Takipte kalın. Sizden bir tane abone, bir tane like istiyorum. Yapıştırın diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.